Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray kariyerimizin on birinci bölümüyle beraberiz. Şöyle nerede kalmıştık onlara bakalım ama öncesinde destek olmak için ve videoların devamını kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, yirmi maç oynadık ve devre arasına geldik. Şimdi beraber bir transfer değerlendirmesi yapacağız. Gördüğünüz gibi yirmi maçta on beş galibiyet, dört beraberliğimiz var. Fenerbahçe'nin de üç mağlubiyet, bir beraberliği var. kırk dokuzar puandayız. Eşit puanda devam ediyoruz. Ligde gol kralı bizden Roger. Yedek golcümüz, gerçi ilk on bir oynattık sonradan ama Thales Magno var yine. Everton Suarez var. Ve yedek golcümüz Jefferson, e, Josef Martinez var, pardon, Jefferson nereden çıktı? Şampiyonlar Ligi'nde nerede, neler yapmıştık? Evet, Barcelona'yla eşleştik. Gördüğünüz gibi gruplarda da Real Madrid'in, Inter'in ve Anderlecht'in olduğu gruptan namağlup birinci bir şekilde çıktık. Gördüğünüz gibi dört galibiyet, iki beraberlik yaptık burada da. Evet, bir ilerleyelim bakalım. Elimizde şöyle listeye koyduğumuz oyuncular var. Tekrar bir bakalım. Kimler bunlar? Colin Tunç, Hamed Traore. Onun dışında Oberlin kiralık listesinde ama e, kiradan geri alıp satacağız. Ve gençler, yani pek bir değerleri yok ama o gençleri satacağız. Eğer Hamed Traore'yi satabilirsek e, güzel bir transfer yapacağız inşallah hep beraber. Evet, teklifler gelmeye başladı. Şöyle yapalım. Oberlin kiralık P S V'ye gidecek. İki tane genç geldi altyapıdan yine. Hamed Traore teklifini buradan göremedik. Kaçtı yukarı. Şöyle bir yapalım. Hamed Traore'ye teklif var. İnşallah altmışın üzerindedir diye bekliyorum. Teklifte bulunan değer diyor elli bir. Neyse, ver gitsin. Şimdi Oberline'ımız da var. Oberline'ı da geri e, kiradan çağırıp transfer listesine koyacağız. Kiradan geri çağır. Çok iyi. Transfer listesine Oberline'ı da dahil ettik. Ee, bakalım bir para gelirse belki kaleciyi değiştirmeyi düşünüyorum. Maksimenko'yu. Yani ortalaması vesaire iyi ama bilmiyorum yani bizi Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yapmaya yetecek bir stoper mi? Emin e, değilim. Elimde Muhammed Salisu da var. Bunları da bir listeye koyalım da.
Onların yerini dolduracak oyuncuları rahatlıkla buluruz. Hatta Josef Martinez'e de bir kiralık listesini yapalım. Ardından onu da tekrar satmaya çalışalım. Beklediğim etkiyi görmedim çünkü. Evet, seksen iki milyon euroluk bir bütçe yarattık kendimize. <coughs> Evet, kaleci bakalım şöyle otuz iki diyelim. Maksat orada bir iş olsun diye. Evet, önce ilgilenen kalecilere bakalım bir. Evet, ilgilenen kalecilere geldik. Bakalım buradan Onana var ama Onana da ağır kaleci. O yüzden Onana'ya teklif vermeyeceğiz. Alban Lafont var. Benim çok beğendiğim bir kaleci. Daha önceki oyuncular, oyunlarda kullandığım. Ama burada maalesef Alban Lafont da yavaş. Volker Farines de yavaştır muhtemelen. Aynen. Şu Benfica'nın kalecisi nasıl? Vladimir. O da bizim kaleci kadar iyi değil. Anthony Lopez burada yaşlı ama ağır kaleci kullanmıyorum. Mike Maignan olabilir. Maignan'ı bir bizim kaleciyle kıyaslayalım. Aslında çok da bir fark yok. Para verdiğimize değecek gibi durmuyor ama yani ciddi bir fark yok. Yani Mike Maignan'e verdiğimiz paraya değmez bence. Kevin Trapp. İşte güzel duruyor ama maalesef Kevin Trapp olmuyor. Bartlomiej Dragowski var burada. Bernardoni hızlı mıydı? Yok, o da yavaş. Areola. Alfonso Areola. Alfonso Areola ile bir kıyaslayalım. Hava kabiliyetinde bizimki daha iyi. Birebirler yakın. Yakın. Areola bir iki diş daha iyi duruyor ama yirmi milyon bir teklif edelim Areola'ya. Zoet ne durumda? Geron Zoet. Onlar da hep düşük kalmış ya. Predrag Rajkovic Beşiktaş'a gelmiş. Predrag Rajkovic. Güzel kaleci bu ha. Livakovic. Gerçi Livakovic'ten daha iyi bizim kaleci. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunlara baktık sadece. Onana Onana da bir aklım kaldı sanki ama. Nasıl bir şeymiş yok. Neyse. Areola'yı alırsak Areola'yı kaleye geçireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Alfonso Areola hızlı. Doğru pozisyon alıyor. Güzel duruyor. Bilmiyorum Areola ama şansımızı deneyeceğiz. Areola transferi için ilerleyelim bakalım. Daha yüksek bir teklif istiyorlar. Ne isteyebilirsin ki yani, al.
otuz dört mü? Gel var. İstiyor musun? otuz dört verilir mi ya? Bir bakayım ya. Bizim kaleci de ondan çok aşağı bir kaleci değil yani. Bunu bu kadar da geliştirdik ama. Lig ortalaması iyi. Şampiyonlar Ligi iyi. Neyse kalecimize devam edelim. Alfonso Areola sizin olsun. Şöyle baktığımızda kağıt üstünde sadece bir forvetimiz zayıf kalıyor. Jude Bellingham biraz şey kalıyor. Şöyle yapalım bir. Bir saniye alacağım, oyunculara bakayım, öyle çok da uzatmayalım videoyu. Evet, e, bir çift yönlü bakacağız. Bu da herhalde Renato Sanches olabilir. Bir saniye. Evet, karar değiştirdik. Önce forvete bakacağız. Forvet'te bir sıkıntımız var. Orası içinde Santi Mina'yı alacağım. Gerçekten çok çabuk, bitiriciliği yüksek bir oyuncu. Bence Santi Mina bize çok şey katacaktır. otuz iki beş yüz versek ne diyecekler Santi Mina için? Santi Mina'yı alıp ondan sonra Renato Sanches hamlesini deneyeceğim. otuz iki beş yüz dedi, kırk üç istiyorlar. kırk verelim. Olmaz mı? Anlaşırız be. Kardeş. Tamam, bu da çok iyi oldu. Santi Mina için daha düşünüyorlar. Demek ki kırkı kabul edecektir gibi geldi bana. Muhammed Salisu. Abi para biriktirelim, biz ihtiyacımız olacak. Villarreal düşünüyormuş. otuz sekiz teklif etmiş. Tamam, bizim kırk geçerli. Baba gel. Santi Mina. Kabul baba. yetmiş buçuk verelim gitsin. Santi Mina kadromuza hoş geldin kardeşim. <coughs> A takımı aldık mı şimdi? Mevzu ne olacak? Erkan'ın yerine Mina gelsin. <coughs> Sales Magno da yedeğe geçti. Şimdi canlandı. Bir Renato Sanches hamlesiyle bence zirve yaparız gibime geliyor. Haydi bakalım o zaman bir de Renato Sanches'i de deneyelim. Renato Sanches. Nerede Renato Sanches? Lille'deymiş.
Renato'ya ne verelim biliyor musun biz? Değeri otuz sekiz. kırk beş verelim ya. on sekiz ayı var, muhtemelen bırakırlar. <coughs> Bu arada Kahramanmaraş maçı var. Şunu bir geçelim. Evet. Maçı altı sıfır kazandık. Santimina ilk maçında hat-trick yaptı. Bu da iyi bir başlangıç oldu bizim için. Aa dur dur dur. Biz bir şey daha yapacaktık, onu unuttuk. Bak, kiraya verilenler Josef Martinez. Kiradan çağır baba. Geri ver teklifi gitsin. Evet. Şimdi Renato Sanches sonucuna bakacağız. Teklif reddedildi. elli sekiz istiyorlar. Paramız var mı? O kadar. Zaten elli sekizimiz var. Ne yapalım? elli bir verelim Renato Sanches'e. Israrla elli sekiz istiyor. Şimdi başlayacağım sana da elli sekizine de ya. Listede oyuncumuz var mı? Paramız artacak mı? Jose Martinez var. Şimdi paramız düşecek yere. Al düştü. Neyse, Josef Martinez'i satabilirsek bu teklif yapacağız. Yoksa yolumuza devam edelim artık Şampiyonlar Ligi için. <coughs> Bakalım neler yapacağız. Bu arada stoper rotasyonumuz zayıfladı. O yüzden Josh Maynard'ı gördüğünüz gibi Regen. Josh Maynard'ı da transfer ediyoruz. Yedek için Salisu'yu satmıştık çünkü. Ora boş kalmasın. Bir de Renato Sanches'i almama durumuna karşı şöyle bir hareket yapacağım. Yine bonservisi elinde bir oyuncu bakalım da. Asane Gonakuri var. yetmişe kadar çıkmış ama onu beğenmiyorum ben. Hırriye var. Bilindik bir oyuncu yok mu ya? İlla Regen mi alacağız yani? Çift yönlü. Ha, şu yirmi dokuz yaşında Peters oyun kurucuymuş. Akiyama olmaz. Kupusevic. Kupusevic. Neyse, bunların içinde alınabilecek en iyisi Asane Gonokuri gibi duruyor. Ona da yirmi yedi verelim gitsin, hiç uğraşmayalım. Gelsin yedek kulübemizi zenginleştirsinler. Evet, ikinci maçta da Kahramanmaraş'ı altı bir yendik. Santimina bu maçta da dört gol attı. Nazar değdirmeyin arkadaşlar. Barcelona maçım var. Bana çok lazım olacak. Nerede o? Santimina gerçekten güzel bir transfer oldu bizim için. İki maçta yedi gol. on ortalamayla oynuyor. İki maçta da on oynamış. Hadi maşallah. Dartsı Barcelona maçlarına. Şimdi Jose Martinez teklifi gelmişti. Onu da kabul ettik mi? Ettik. Jose Martinez yolcu mu? Yolcu.
Evet, Renato Sanches. Nerede Renato Sanches? Burada oynatıyorlar mı ya? Bunu niye vermiyorlar? Oynuyor herhalde. Fena da durmuyor ortalaması vesaire. Hiç uğraşmayacağım. elli sekizinizi vereceğim, gideceğim kardeş, al. yetmiş bir milyon euro paramız var zaten. Evet, Türkiye Kupası'nda Fatih Karagümrük'le de çeyrek final oynayacağız bu arada. <coughs> Bak benim elli birimi kabul etmedi. Adamlar elli teklif etmiş. Onu kabul edecek herhalde ya. Neyse şu maçı bir geçelim. Ondan sonra bu transfere bakalım. Evet. Lig maçımızı da geçtik. Maalesef iki sıfır kazandık ve bu sefer Santi Mina gol atmadı. Nazarı değdirdik hemen. seksen beş sekiz yüz. Hoş geldin Portekizli kaplan. Aslan, kaplan, her şeyi var maşallah. Bakalım bitti mi bu transfer ki ondan sonra artık Şampiyonlar Ligi maçlarına odaklanacağız. Çok iyi oldu bu. Kadromuzun son haline bakalım mı? Jude Bellingham e, takıldı kaldığı için ben bu transferi yaptım. Normalde şu an yetmişe falan geçmesi lazımdı. Geçmedi. <clears throat> E, Renato Sanches'i de kullanacağız oraya. Şimdi şöyle bir bakalım. Oyuncularımız ne durumdalar? Tamam, güzel. Bu şekilde kullanabiliriz. Haydi bismillah. Bir stoper rotasyon arada yaparsam yaparım. Onun dışında her şey güzel. Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona maçlarımız var. Lig falan zaten bizim için bir önemi kalmadı. Biz bu ligi de bu şekilde zaten götürürüz. Artık e, sırada Barcelona maçlarına odaklanıp Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonluğa doğru yürüme vakti. Haydi bismillah diyelim ve Barcelona maçına doğru yol alalım. Evet, Barcelona maçı geldi, çattı. Ligde galibiyetlerle devam ediyoruz. Liderliği almış durumdayız. Gerçekten bayağı iyi gidiyoruz. Şöyle e, baktığımız zaman maçları ne yaptık? Barcelona maçına kadar görmediğiniz kısmı göstereyim size. Trabzon'a yedi atmışız. Ligin ilk maçında demek ki tarifemiz hep aynı olacak Trabzon'a. İyi bir çıkış yakaladık. Ee, şurada en son sizinle Yeni Malatya'dan sonra karşılaşmadık. Sivas'ı beş üç yendim. Karagümrük üç sıfır, Denizli beş üç, Trabzon yedi sıfır, Ankaragücü yedi sıfır, Karagümrük dört sıfır, Başakşehir dört iki ve iki bir Göztepe. Gerçekten e, enteresan maçlar yaşadık.
Barcelona'yla şimdi zorlu mücadeleye çıkacağız. Hadi o zaman bakalım bir. Kadromuzda sakat, yorgun yok. Oynayacağımız ilk on bir zaten standart. Acaba Bellingham mı Sanchez mi yapsam, orada bir kararsızım. Neyse, ilk maçı Sanchez'le oynayalım. İkinci maçta Bellingham'a döneriz. Reklama atlıyoruz. Evet, artık her şey hazır. Messi, Thauvin, Griezmann, Arthur, De Jong, Coutinho. Gerçekten müthiş bir Barcelona var yine karşımızda. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Griezmann öne geçirdi ama Malcolm hemen cevap verdi. Nou Camp'ta ilk yarı beraberlikle bitiyor. Mina çöktü bu maçta. Diren ha diren diyoruz takımımıza. Ne yapabiliriz? Everton Suarez'i forvete atalım. Siyanov'u kenara bir atalım. Yani bir hamlemiz olsun. İnşallah bu hamle olumlu olur diye umuyoruz. Haydi bakalım. iki bir öndeyiz. Barcelona deplasmanında iki bir kazanıyoruz. Nou Camp'ta ilk maçı. Bravo Felipe Malcolm. Bize maçı kazandırdı ki Barcelona üstünmüş. Onu kabul etmek gerekiyor. Yani ben üstünlüğe şöyle bakıyorum arkadaşlar. Daha çok pozisyona kim girmiş, daha çok şut atmış ve daha çok kaleyi bulmuş. Onlara bakıyorum. Yani çok şut attığınız zaman iyi oynadığınız anlamına geliyor bu oyunda. Onu unutmayın. Topun kimde olduğu önemli değil. Barcelona'yı ilk maçta yendik. Hadi ikinci maça gidelim. Yine enteresan bir hal aldık. Barcelona'yı deplasmanda yendik ama geldik Kayseri ile berabere kaldık. Antalya'yı zorlanarak yendik ligde. Ve Barcelona'nın rövanşı için hazırız. Türk Telekom Arena'da ilk maçta iki bir kazandık ama kendi sahamızda tur arayacağız. İnşallah başaracağımızı umuyorum. Evet, ilk maçtaki skoru hatta daha iyisini yakalamış durumdayız şu an. Tisyankov gelsin. Öyle başlayalım hadi bakalım. Evet, Felipe Malcolm Barcelona'ya tabiri caizse neyse demek istemiyorum. Argo kullanmayayım ama Barcelona'nın içinden geçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi kendi sahamızda ezerek yendik. Barcelona'yı biraz daha zorlasak belki de sekiz ikiyi tutturacaktık. Yine bir hezimet yaşayacaklardı ama neyse ki kurtuldular. Evet, Barcelona'yı eliyoruz. Bakalım sonraki turda muhtemelen Türk takımı gelecek. İçime öyle doğdu. Bakmadım kimler kaldığını ama sanki Türk takımıyla eşleşeceğiz gibi geldi bana. Şampiyonlar Ligi kura çekimi Basel. Basel geldi. Fenerbahçe, Paris, Beşiktaş, Milan. Oo, müthiş maçlar var gerçekten. Bakalım e, biz Basel'den sonra kimle karşılaşacağız? Hadi Basel maçlarına geçelim.
Evet, yarı final, pardon çeyrek final ilk maçında Basel konuğumuz, kendi sahamızda oynuyoruz. Bafedo Diakite, Fatih Musa. Gençler, ne yapmaya çalıştığınızı anlamaya çalışıyorum şu an. Maalesef anlayamıyorum yani. Roger Guedes'in yerine Teles gelsin. İlk maçta bir sıkıntı yaşarsak ondan sonra işimiz zor. Bak kendi sahamızdayız ona göre. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. <laughs> Neyse ilk maç vallahi. Yani Barcelona'yı eleyip Basel'e elenirsek yazık olacak ya. Harbi yazık olacak. Diğer maçlar ne olmuş? Paris Fener sıfır sıfır, Beşiktaş Milan'ı yenmiş. Shakhtar da Napoli'yi yenmiş. Hadi o zaman beklemeden ikinci maça geçelim. Bir de takım vites yükseltti diyecektim. Önceki maçı dokuz sıfır kazandım ligde. Hani bir an vitesi yükselttik. Bakın Barcelona'nın ikinci maçından sonra kupada Başakşehir'i dört sıfır, dokuz birlik Alanya galibiyeti aldık ama neyse ki Basel'e yenildik. Hadi deplasmana gidelim. Evet, maç için her şey hazır. Yine bir önceki maçtaki kadroları ben de rotasyon yaptım. Takımı biraz dinlendirdim ama inşallah faydasını göreceğiz bu maçta. Haydi bismillah. Renato Sanches bir sıfır öndeyiz. Gerson iki sıfır yaptık ve totalde iki bir öndeyiz. Bu iyi oldu bizim için. Şimdi Guedes'in yerine şöyle yapalım. Hatta Malcolm kenara gelsin. Bellingham'ı da ortaya alalım. Skoru aldık. Şu an korumamız gerekiyor. Yani iki birde de deplasman golüyle zaten biz gideceğiz. O yüzden rahatız. Santimina üç sıfır. Neyse ki korktuğumuz olmadı. Bir hata yapmadık. Bakalım başka kimler tur atlamış. İnşallah Fener Paris yener diyecektim de yenememiş ya. Paris'te eşleşirsek işimiz zor. Shakhtar, Beşiktaş, Paris. Üçünden biriyle rakip olacağız. Paris olsun ya. Bari finalde kolay rakip gelsin. Tabii çıkabilirsek bence Paris gelsin. Haydi bismillah ilerliyoruz. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Evet, Şampiyonlar Ligi kura görüntüle. Bismillah. Aa, en basiti geldi sanki. Bilmiyorum. Shakhtar. Gerçi Basel'e de basit baktık. Barcelona'yı rahat yendik. Basel'e eleniyorduk az daha. O zaman Shakhtar Donetsk maçına geçelim. İlk maç deplasmanda.
Evet, ligde otuz dört haftanın sonuna geldik ve yine şampiyonuz ama bu sene biraz az fark attık, zorlandık. Fenerbahçe'ye sadece beş puan fark attık. Gol krallığı Roger, gördüğünüz gibi otuz sekiz golle kral. Üçüncü sıra Mina geldi. on dört maç oynamış. Bakın Muriç otuz oynamış. Guedes otuz dört oynamış. on dört maçta yirmi bir ile bir elli ortalamayla buraya geldi Santi Mina. Şöyle ödüllere bir bakalım sizlerle beraber. Yılın oyun kurucusu Everton Soares. Yılın altın eldiveni Maximenko. Yılın altın ayakkabısı Roger. Kadroda bir kişi var. Kalecidir muhtemelen sadece bizim. Gördüğünüz gibi yılın kulüp oyuncusu da Suarez'dir. Aynen, Everton Soares. Ve bu şekilde ligi yine sonlandırdık. Şimdi e, önce Shakhtar Donetsk deplasmanına gideceğiz. Şampiyonlar Ligi yarı finali için ve kupada Beşiktaş finalimiz var. Bu üç maçı da kazanırsak eğer bir final daha oynayacağız Şampiyonlar Ligi'nde. İlk maça Shakhtar Donetsk'e gidelim. Evet, Shakhtar Donetsk deplasmanındayız ama ya bu kadar olmaz be. Tisyankov ve Thales Magno ikisi birden sakat. Hücum için hiç yedeğim yok. Bakın bir orta saha, bir stoper aldım yedeğe. İnşallah onlara gerek duymayız. Seçimlerinde sakat oyuncu vardı. Tisyankov'a çıkmamıştı. Ya önemli, bakın kenardan gelip katkı veren oyuncular bunlar. Tisyankov'da, Thales Magno'da yani on beş maç yedi asist. Olsalardı iyiydi, yoklar, yapacak bir şey yok. Hemen reklamı geçelim ve maçımızı oynayalım. Evet, forvetleri de Cornelius, tehlikeli bir oyuncu. Felipe Malcolm, Roger Guedes iki sıfır öndeyiz deplasmanda. Aferin çocuklar, bunu koruyalım ama bu skoru. Evet, iki sıfır öndeyiz. üç sıfır, dört sıfır artık turun kapılarını araladık. Felipe Malcolm bu maçta şov yaptı gerçekten. Hat-trick yapıyor ve beş sıfırla Shakhtar Donetsk'i deplasmanda yeniyoruz. Bayağı da üstün oynamışız. Bakalım diğer maç ne oldu? Paris Saint-Germain Beşiktaş'ı mahvetmiş. Bernat, Idrissa Gueye, Neymar. Kadrolar nasıl? Mbappe, Neymar, Draxler, Sarabia, uf. Musa Dembele yedek. Di Maria var yedek. Vallahi çok müthiş bir final olacak. Bilmiyorum, gözümüzü korkutuyorlar ama Galatasaray bu. Ne yapacağı belli olmaz. Beşiktaş finaline geçelim Türkiye Kupası'nda.
Evet, kupa finalinde Beşiktaş, Brasanic, Oğuzhan, Stöger ve Gual hücum attı. Değişik. Bakalım Beşiktaş'a karşı üstünlük sağlayabilecek miyiz Atatürk Stadyumunda? Evet, maçta ilk yarım saatlik dilimde gol yok. İlk yarıyı da bu şekilde bitiriyoruz hatta. Felipe Malcolm, seni bir forvette görelim. Siyanov sakatlıktan çıktın, yorgunsun ama oynarsın diye düşünüyorum. Jude Bellingham'da ilk göz ağrımı aldım. Roger Guedes'te bir sıfır öndeyiz. Son dakikalara üstün giriyoruz ve iki sıfırla ikide iki yapıyoruz. Sezon başında Süper Kupayı aldık. üç. Bu sezon üç kupa birden aldık. Ama en önemlisi bizi bekliyor. En önemlisi bizi bekliyor. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. O yüzden şu formalite olan Shakhtar Donetsk'in ikinci maçını oynayıp finali bekleyelim. Evet, Shakhtar Donetsk konuğumuz. İlk maçta rahat bir galibiyet aldık. beş sıfır almıştık. İkinci maça da gollerle başladık zaten. Gerçekten de formalite maçı oluyor. Evet, Santi Mina, Roger Guedes golleriyle iki sıfır öndeyiz. Totalde de yedi sıfır yaptık ve Shakhtar Donetsk'e veda ediyoruz. Onları gönderiyoruz. üç sıfırlık skorla maçı sonlandırdık. Rakibimiz ulan Beşiktaş bir sürpriz yap, bir fark atmış oldu. Hadi be Beşiktaş. Beşiktaş sekizlemiş yine. <laughs> Gerçek kimliğine kavuşmuş. sekiz iki ile elenmiş Paris Saint-Germain'e. O zaman ne diyoruz? Final hayırlı olsun. Ne zaman maç? Hadi maçı bir göster de. altıncı ayın biri, yani beş gün var. Hadi o zaman artık. Orada ne vardı ya? Maç Fenerbahçe var mı? Yok, Trabzon varmış kupada. Trabzon için maça bakalım. üç bir ile o da finale çıkıyor. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Hadi Paris maçına gidelim. İtalya'da San Siro'da rakibimiz Paris Saint-Germain. Gördüğünüz gibi eksiğimiz gediğimiz yok bu maçta. Takım tamamen hazır. Ama karşımızda çok sağlam bir takım var. Gerçekten çok tehlikeli bir takım. Çoğu oyuncusu doksanın üstünde. Neler yapacağız? Hep beraber şahit olacağız şimdi. Haydi Bismillahirrahmanirrahim dedik.
Haydi bastır Galatasaray, sen büyüksün Galatasaray. Haydi bastır Galatasaray, sen büyüksün Galatasaray. Yönetim, futbolcu, taraftar, şampiyonsun Galatasaray İnşallah. Hadi be Galatasaray. Hadi neden olmasın be. Evet be, doksan artı ikide yedik, doksan artı üçte attık. Yaptığımız hamle işe yaradı. Bravo Tisyankov. Adamsın adam. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyoruz. Bu da demek oluyor ki bu kariyerimiz finaldi. İstediğimizi aldık artık. Gördüğünüz gibi Trabzon'da U E F A'yı almış. Türk takımları Avrupa'ya damga vurdu. Bravo be Galatasaray. Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Şöyle takıma gelelim. Yani oyuncuların ne kadar gelişti gördünüz. Diakite nereden nereye geldi? Maksimenkov, Max Arons, Musa. Yani birçok oyuncuyu iyi geliştirdik. Ee, güzel ilerledik. Harika bir kariyer oldu bizim için. Performanslara bakalım. Bakın yirmi sekiz maç kırk gol on asist. Mina bayağı iyiydi. Everton Soares elli beş maç yirmi sekiz gol yirmi yedi asist. Müthiş bir performans. Malcolm yine elli beş maç yirmi iki gol yedi asist. Büyük katkısı var. İyi geldik buralara. Gol kralımız yine elli altı maçta elli beş gol on asistlik performans Roger Guedes. Malang Sarr faydası oldu bize geldi. Diakite iyiydi. beş gol üç asist. Fatih Musa on bir asist ve Max Arons dokuz asist. Her şey için teşekkür ediyorum bütün takıma, bütün oyunculara. Bu kariyerimizin de sonuna geldik. Diğer kariyer videolarımızı, S M yirmi birde gelecek videolarımızı kaçırmamak için ve destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Harika kariyerimizin sonuna geldik. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.